Bună dimineața, domnule doctor! Spuneți-mi, ce sunt de fapt lentilele inteligente?
Akıllı lens günümüzde çok sık yaptığımız ameliyatlar haline geldi. Eskiden katarak ameliyatlarında hastanın kataraktını aldıktan sonra gözün içine mercek koyardık. Bu mercekler monofokaldi. Sadece uzağa gösteren merceklerdi. Hastalar mutlaka orta ve yakın mesafe için yakın gözlüğü kullanmak zorunda kalıyorlardı. Son zamanlarda çıkan halk arasındaki ismi tabii bu akıllı mercek. Biz multifokal lensler veya en popüler olanı şu an trifokal mercekler veya lensler diye geçiyor. Bu lensleri koyduğumuzda göz içine hastalar hem uzak hem yakın mesafeyi gözlüksüz hem de orta mesafeyi tamamen gözlüksüz hale getirebiliyoruz insanlar. Gözlük kullanmadan rahatlıkla tüm işlerini halledebiliyorlar. Bir cep telefonuna bakmak, tablete bakmak ya da uzağa görmek tamamen sorunsuz, gözlüksüz, lenssiz hale geliyor. Tabii katarak hastalarında bu kullanılıp çok başarılı olunca artık hastalar katarak yaşını beklemeden daha erken yaşlarda da bu ameliyatları talep etmeye başladılar bizden.
Care este procedura medicală pe care o efectuați unui pacient ce necesită lentile inteligente?
Tabii özellikle hani çoğu insanlar 40-45 yaşından sonra yakın görme problemleri yaşamaya başlıyorlar. Hiç uzak gözlüğü daha önce ihtiyacı olmasa bile insan 45'e geldiğinde yaklaşık olarak çoğu insan yakın görmeyle ilgili bir sorun yaşıyor. Burada gözlük bir seçenek olabilir, kontak lens bir seçenek olabilir. Diğeri işte bu akıllı mercek tamamen ve yıllar boyunca uzak ve yakın mesafeden kurtaran bir şey. Dolayısıyla dediğim gibi katarak yaşında beklemeden 45-50 yaşlarında bu ameliyatları yapıyoruz. Hastanın numaraları da sıfırlanmış oluyor. Artık astigmatı varsa astigmatı da düzelten torik akıllı mercekler çıktı. Onu da düzeltiyoruz. Böylece hasta ileride olacağı katarak ameliyatını bir miktar erken alarak gözlük free bir hayata başlamış oluyor.
Cum stabiliți dioptria lentilelor inteligente și care sunt testele pe care trebuie să le efectueze pacientul înainte de operație?
Tabii çok uzun, yaklaşık bir saate yakın bir muayenemiz oluyor. Çok detaylı. Gözün korneasından retinasına, optik sinirine kadar her şeyi inceliyoruz. Çünkü bu mercekler herkese uygun değil. Hastanın bütün özelliklerinin bu mercek için uygun ve hazır olması lazım. Hastanın korneasını inceleyeceğiz. Tamamen temiz bir kornea olması lazım. Hastanın glokomunun olmaması lazım örneğin. İleri seviyede retinayı etkilemiş bir diyabetinin olmaması lazım. Bunun gibi bütün özelliklerine bakıyoruz. Çok güzel sordunuz aslında. Bu gözün içine koyulan merceklerin çok detaylı numaraları var. Biz hastanın gözünün uzunluğunu, korneasının dikliğini gibi birçok parametreyi ölçerek tüm dünyada kullanılan gelişmiş formüller var. Bu formüller üzerinden kaç numara mercek takmalıyızı hesap ediyoruz bilgisayar programları üzerinden. Buna göre de işlemi gerçekleştirdiğimizde sorun tamamen gözlük bağımsızlığı oluyor.
Sonuç daha doğrusu.
Pacientul trebuie să rămână internat în spital după procedură?
Hayır, ameliyat yaptıktan sonra hastalarımızı hemen o gün taburcu ediyoruz. Ertesi gün mutlaka bir kontrol ediyoruz. Daha sonra birkaç gün sonra tekrar bir kontrol yapıyoruz. Hastanede yatmasına gerek kalmıyor. Zaten ameliyat süresi yaklaşık 15 dakika. Bir göz için 15 dakikada bu ameliyatı yapıyoruz. Hemen ertesi gün, bazen birkaç gün sonra hastayla ortaklaşa karar verip diğer gözü yapıyoruz. Hasta ortalama 5 gün, bir hafta içerisinde tamamen mükemmel bir görmeye kavuşmuş oluyor.
Există riscuri sau efecte secundare ale acestei proceduri?
Bunlar artık günümüz teknolojisinde çok çok az. Tabii ki hani sıfır risk demek mümkün değil. Bir enfeksiyon riski olabilir. Hasta ameliyatta aşırı hareket edebilir, bize ameliyatı zor hale getirebilir. Ama artık o kadar fazla bu ameliyatı yaptık ki ve teknoloji o kadar ilerledi ki çok küçük kesilerden artık bu ameliyatları yapıyoruz. Çok iyi ilaçlarımız var, çok iyi damlalarımız var, çok iyi antibiyotikler kullanıyoruz. Mesela bir enfeksiyon riski neredeyse artık yok denecek kadar az olmaya başladı. Dolayısıyla yan etki ihtimali çok çok düşük ameliyatlar haline geldi.
La cât timp este necesar să fie schimbate aceste lentile?
Şimdi bu akıllı mercek dediğimiz mercekler özel plastik materyalden mercekler. Dolayısıyla bunların yaşam ömrü bizden çok daha uzun, insan yaşamından çok daha uzun, yıllarca, yüzyıllarca dayanabilen materyaller. Dolayısıyla bir kere göz içine takıldıktan sonra ömür boyu net bir görme sağlıyorlar. Mesela 45 yaşındaki bir insan yakın gözlüğünü kullanmaya başladı. Kullandığı gözlük 2-3 sene onu idare ediyor. Tekrar değişmesi, yeni gözlük alması lazım. 2-3 sene sonra bir daha, çünkü yaşla birlikte yakın numarası artacaktır. Bu gözün içine koyduğumuz akıllı merceklerle bu da ortadan kalkmış oluyor. Tekrar tekrar bunun değişimi söz konusu değil. Ömür boyu uzak ve yakın mesafede ve ilave olarak orta mesafede net görüş sağlıyor.
Ce tip de operație de corectare a dioptriilor sunt preferate de către tineri?
40 yaşın altında şu an en popüler yöntemler lazer yöntemleri. Gençlerde tabii yakın sorunu olmuyor. Sadece uzak görmeyle ilgili problemleri oluyor. Miyop, hipermetrop ya da astigmat gibi kırma kusurları oluyor. Biz bunları lazer yöntemleriyle tedavi etmekteyiz. Bu da çok kısa süren, çok başarılı ameliyatlar. Şimdi bu sorular bize çok geliyor hakikaten. Şimdi genç yaşlarda lazer olan bir insan ileriki yaşlarda herhangi bir başına göz hastalığı geldi. Glokom gibi, katarak gibi veya herhangi başka bir şey. Bunun tedavisini olabilir mi? Tabii ki olabilir. Sanki tıpkı lazer olmamış bir insan gibi o diğer hastalıkların da tedavisini etkilememektedir açıkçası. Dolayısıyla zaten böyle bir şey olsa hani kimseye yapılmayacak bir cerrahi haline gelirdi.
La final, aș vrea să știu câte tipuri de intervenții cu laser există.
Tabii günümüzde 3 tane popüler yöntem kaldı şu an. Bir tanesi bunun PRK dediğimiz fotorefraktif keratektomi. Diğeri LASIK yöntemi, dünyada çok popüler yöntemlerden bir tanesi. Korneadan bir flap oluşturulup lazer yapıp flap'in kapatılması işlemi. Çok hızlı iyileşen, sadece 3-4 saat bir küçük bir yanma, batma, sulanma sonrasında hasta iyi görmeye başladığı bir yöntem. En popüler yöntem de şu an en son çıkan SMILE yöntemi.
Bunda korneaya çok minimal bir dokunuş yapılıyor açıkçası. Tüm lazer işlemleri korneayı bir miktar zayıflatarak çalışıyor ama Smile'da bu zayıflatma işlemi çok çok az. Kuru göz neredeyse hiç yok. Dolayısıyla şu an en popüler yöntem haline geldi. Yine bu ameliyatlar da yaklaşık 15-20 dakika süren iki gözün birlikte yapıldığı ameliyatlardır. Hastalar birkaç saatlik yanma, batma, sulanma sonrası normal hayatlarına dönüyorlar. Ertesi gün direkt işe gidebiliyorlar. Sosyal hayatlarına tamamen dönüyorlar. Tabii bir ay özellikle mutlaka damla kullanmamız gerekiyor.